Kadının biri çocuğu Uhud'la alakalı olarak yanılmıyorsam gözcülük yaparken Allah'ın elçisine bir okla vurulmuş. Kadına diyenler olmuş ki kadın çocuğunu şehit sayarken kadına diyenler olmuş ki şehit olmayabilir. Çünkü savaşırken ölmedi, bilgi toplarken casusluk faaliyeti içerisinde düşmana karşı Allah'ın elçisinin evet görevlendirmesiyle ama ne bileyim bu böyle yani savaşarak, savaş meydanında cenk ederek değil diye şehitlik, şehitliği hususunda şüphe düşürenler olmuş kafasına. Kadın Allah'ın elçisine gelip oğlum cennette mi? Bu, bunu şehit mi anlamında soruyor. Yoksa ben ne yapacağımı biliyorum. Allah'ın elçisi de kendisine senin oğlun cennette değil, be tam tersi, be, bilakis cennetlerdedir diyerek cennetin bir tane olmadığını, Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği cennetin cennetler şeklinde farklı tür ve çeşitlerde olduğunu. Bizde de cennet algısı çoğunlukla tekildir. Halbuki Allah Azze ve Celle Kur'an'da pek çok yerde bunu çoğul olarak ifade etmektedir. Siz cenneti böylesine heveslenmiş ve elinizden kaçmışken Allah Azze ve Celle aynı sayfada muttakilere cennetler vaat etmektedir.